Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersinde sizlerle büyük harflerin kullanıldığı yerleri beraber öğreneceğiz. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Cümleleri yazarken büyük harfle başlarız. Evet sevgili çocuklar, örneklerimize bakalım. Ağaçlar çiçek açtı. Evet, cümlemizi yazarken büyük harfle başladık sevgili çocuklar. Evet, diğer bir cümledeyiz. Bugün sinemaya gideceğiz. Yine cümlemizi yazarken büyük harfle başladık. Diğer bir cümlemizdeyiz sevgili çocuklar. Su olmasaydı yaşayabilir miydik? Evet, cümlemizi yazdık. Soru cümlesi olduğu için sonuna soru işaretimizi koyduk ve burada açıklamamızda dediğimiz gibi cümlemizi yazarken büyük harfle başladık. Evet sevgili çocuklar, büyük harflerin kullanıldığı yerler konusuna devam ediyoruz. Özel adlar ve soyadlarını yazarken büyük harfle başlarız. Örneklerimize bakalım sizle beraber çocuklar. Mustafa Kemal Atatürk derken Mustafa'nın ilk harfi olan M, Kemal'in ilk harfi olan K ve Atatürk'ün ilk harfi olan A harfi büyük harfle yazılmış. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Behiç Ak derken yine isim ve soy ismimizin ilk harfleri büyük yazılmış. Evet, diğer bir örneğimizdeyiz. Aziz Sancar derken özel adlarda ilk harfler ve soyadlarda ilk harfler büyük yazılır dedik ve burada da Aziz Sancar örneğinde yine ilk harfimiz, adımızın ilk harfi büyük yazıldı ve soyadın ilk harfi de büyük yazıldı. Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar. Evet çocuklar, hayvanlara verilen özel adları yazarken büyük harfle başlarız. Örneklerimize bakalım. Mesela Karabaş, Tekir, Pamuk. Burada gördüğünüz gibi hayvanlarımıza verdiğimiz isimlerin ilk harfleri büyük harfle yazıldı. Devlet adlarını yazarken büyük harfle başlarız. Türkiye yazarken Türkiye'nin ilk harfi olan T, Azerbaycan yazarken ilk harfi olan A harfi ve Kazakistan yazarken ilk harfimiz olan K harfimiz büyük harfle yazıldı sevgili çocuklar.
Evet sevgili çocuklar, büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunu sizlerle beraber öğrenmeye devam ediyoruz. Millet adları ve dil adları yazılırken büyük harfle başlanır. Evet, burada örneklerimizde görüyorsunuz. Türk, Türkçe, evet millet adı ve dil adı ilk harfleri büyük harfle yazılmış. İngiliz, İngilizce, yine ilk harfleri görüyorsunuz büyük harfle yazılmış. Alman ve Almanca, evet yine millet adı ve dil adı, bunların da ilk harfleri gördüğünüz gibi büyük yazıldı sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konumuzu öğrenmeye devam ediyoruz. Bayram adlarını yazarken büyük harfle başlarız. Örneklerimize bakalım sizle beraber. Cumhuriyet Bayramı. Evet, burada yine ilk harflerimiz büyük harfle yazıldı. Diğer bir örneğimizdeyiz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet, burada da bayram adı olduğu için bayram isimlerinin ilk harfleri büyük yazılır. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda gördüğünüz gibi buradaki ilk harflerimiz büyük yazıldı sevgili çocuklar. Ve diğer bir bayramımız Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı da hem özel isim olduğu için hem bayram adı olduğu için ilk harfleri büyük yazılır. Evet sevgili çocuklar, büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunda devam ediyoruz. Örneklerimizle pekiştiriyoruz. Kitap, dergi, gazete adları ve metin başlıkları büyük harfle başlar. Örneklerimize bakalım sizlerle beraber. Sizler de defterlerinize çeşitli örnekler yazabilirsiniz. Evet, Özgürlük Hayali. Görüyorsunuz ilk harflerimiz büyük yazıldı. Bilim Çocuk, evet dergi adı, o da ilk harfi büyük yazıldı. Milliyet, gazete adı, ilk harfimizi büyük yazdık. Çiftçi ile Oğulları, evet kitap adı, ilk harfleri büyük yazıldı. İstiklal Marşı, evet bizim marşımız, onun da ilk harfleri büyük yazılır. Bir Aslan Miyav Dedi. Evet, bunun da ilk harfleri gördüğünüz gibi büyük yazıldı sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, şehir adları yazılırken büyük harfle başlanır. Adana, ilk harfimiz büyük yazıldı. Ankara, Kırklareli. Burada gördüğünüz gibi şehir adlarımızın ilk harfini büyük yazdık sevgili çocuklar.
Evet sevgili çocuklar, büyük harflerin kullanıldığı yerler konusuna devam ediyoruz. Adreslerde her sözcüğün ilk harfini büyük harfle yazarız. Evet, örneklerimize bakalım sizlerle beraber. Esentepe Mahallesi, Atatürk Caddesi, 34. Sokak, No 3, Üsküdar, İstanbul cümlesine beraber bakalım. Evet, Esentepe Mahallesi derken Esentepe'nin ilk harfi, mahallenin ilk harfi, Atatürk derken Atatürk'ün ilk harfi, cadde derken caddenin ilk harfi, sokak ve ilk harfi yine büyük yazıldı. No derken yine ilk harfimizi büyük yazdık. Üsküdar derken ilk harfimiz büyük yazılır. İstanbul derken ilk harfimiz büyük yazılır. Yani çocuklar açıklamada da olduğu gibi adreslerde her sözcüğün ilk harfi büyük yazılır. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Mustafa Kemal Mahallesi, Çiğdem Sokak, No 45, Çankaya, Ankara. Gördüğünüz gibi burada da her sözcüğümüzün ilk harfini büyük harfle yazdık sevgili çocuklar. Evet, diğer bir örneğimize bakalım sevgili çocuklar. Adreslerde sözcüklerimiz nasıl yazılıyormuş? Huzurevleri Mahallesi, 77201 Sokak, No 5, Çukurova, Adana derken burada biz ilk harflerimizi hep büyük harfle başlattık çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konumuza devam ediyoruz. Kurum ve kuruluş adları yazılırken her sözcüğün ilk harfini büyük harfle yazarız. Evet, bakalım örneklerimize. Atatürk İlkokulu. Evet, kurum ve kuruluş adları yazılırken her sözcüğün ilk harfi büyük yazılır dedik. Burada da örneklerimizi görüyoruz. Atatürk İlkokulu derken yazarken A ve İ harflerimiz büyük harfle yazılır. Milli Eğitim Bakanlığı, evet burada da ilk harflerimizin büyük yazıldığını görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, burada da ilk harflerimiz Türkiye'nin ilk harfi olan T, büyük kelimesinin ilk harfi olan B, millet kelimesinin ilk harfi olan M, meclis kelimesinin ilk harfi olan M büyük harfle yazılır sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konumuzu öğrenmeye devam ediyoruz. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarını yazarken büyük harfle başlarız. Örneklerimize bakalım.
Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Burada görüyorsunuz belirli bir tarih bildirdiği için ay ve gün adı büyük yazıldı. Burada ay adı var. Ekim ay adıdır ve belirli bir tarih bildirdiği için ilk harfi büyük yazılmıştır. Evet, diğer bir cümlemize bakalım sevgili çocuklar. Atatürk 10 Kasım 1938'de hayata gözlerini yumdu. Burada yine belli bir tarih belirtildiği için Kasım kelimesinin ilk harfi büyük yazıldı. Okullar 19 Haziran Cuma günü tatile girecek. Burada da belirli bir tarih belirttiği için ay ve gün adlarımızın ilk harfi büyük harfle yazıldı sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, konumuza devam ediyoruz. Gezegenlerin ve gök cisimlerinin adlarının ilk harfini büyük yazarız. Örneklerimize gelin sizle beraber bakalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton. Bunlar gezegenlerimizin gördüğünüz gibi ilk harflerini büyük yazdık sevgili çocuklar. Burada örneklerimize devam edelim. Ay, Güneş, Kutup Yıldızı derken her zaman gezegenlerin ve gök cisimlerinin adlarının ilk harfini büyük yazıyoruz sevgili çocuklar. Buna çok dikkat ediyoruz. Evet sevgili çocuklar, şiirlerde her dizenin ilk harfini büyük yazarız. Öğretmenim kitap verdi. Dünyayı önüme serdi. Merak edip okudukça aklım pek çok şeye erdi. Evet, burada gördüğünüz gibi şiirimizde her dizenin ilk harfi büyük harfle yazıldı sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunu öğrendik. Diğer dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.